Fazla vaktimiz yok. Halledecek çok iş var. Söylediklerimi iyice düşündünüz mü?
Başımız dik geldiğimize göre cevabımız belli. Tasmayı takacak başka birilerini bul.
Madem yargılayacaksın bizi, kadılar gelsin. Kendimizi müdafaa edeceğiz ve buradan çıkacağız.
Kurtuluşunuz yok. Yargınızı ben yapacağım. Hükmünüzü de ben vereceğim.
Kardeşlerimi bırak. Cinayet ithamı benim üzerimdeyse sadece beni al. Zalimlik yapma.
Kardeşlerin bir katile kol kanat germeden önce düşüneceklerdi. Hem İskenderiye'nin göbeğinde cinayet işleyeceksin, hem de dik başlılık yapacaksın. Siz kimsiniz he?
Sen bizim kim olduğumuzu iyi bilirsin. Zaten onun için yok etmek istemez misin bizi? Ama bunun bedelini ödetmesini de biliriz.
Önce yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Sen ne yaptığını sanırsın Burak Reis?
Asıl sen ne yaptığını sanırsın? Sen kim olursun da şahitsiz, delilsiz adam tutuklar, onlara zulmetmeye kalkarsın.
Şikayetçi olması kafi. Bizde kanunlar böyle. Burası Memlük toprağı. Şimdi hemen çek git buradan. Yoksa yaptığın saygısızlığının bedelini ağır ödersin.
Bu adamlar sırf Osmanlı'ya ittifak yaptılar diye zulmetmeye kalkarsın. Ama onları sana yedirmem. Onlara sen de, Memlük devleti de zinhar dokunamaz.
Allah Allah. Niye dokunamazmışız?
Çünkü İshak Bey, Midilli Sancak Bey'dir. Sultanımızdan aldığımız salahiyetle onu Midilli Sancak Bey'i tayin ettik. Eğer İshak Bey ve kardeşlerini şahitsiz delilsiz suçlamaya kalkarsanız Osmanlı'yı karşınıza alırsınız. De şimdi, yeter mi yüreğin buna?
İyi o vakit. Madem Osmanlı onlara arka çıkmış, o zaman derhal defolup gitsinler İskenderiye'den.
Onları İskenderiye'den göndermeye de gücün yetmez.
Ben İskenderiye emiriyim. Ne istersem onu yaparım.
Yapamazsın. Zira Oruç Bey de ondan gayrı İskenderiye'deki Osmanlı sefiridir. İskenderiye'den sefirimizi kovarsan, bu da Osmanlı'ya harp ilan etmek demektir. Hadi buyur. Gücün yeterse Osmanlı'ya harp ilan et.
Sırf onları elimizden almak için yaptım bunları. Şimdilik siz kazandınız. Ama oyun daha bitmedi. Bu yaptığınıza pişman edeceğim sizi.
Bize olan garezinden bizim omuz verdiğimiz adamları almaya kalktın. İstediğin kadar yap Karabay ama aklında bulunsun, bizden adam almaya kalkanın kellesini koltuğunun altına verip yollarız.